Sezonun sona ermesiyle birlikte kadrosunda önemli değişiklikler yapacak olan Sarı Lacivertliler önceliği yerli transferine vererek İsmail Yüksek ve Barış Sungur'u kadrosuna kattı. Gelecek vadeden oyuncuların yanında Caner Erkin, Gökhan Gönül, Nuri Şahin, İrfan Can Kahveci, Mert Çetin, Mert Müldür ve Nazım Sangare gibi isimleri de gündemine alan Fenerbahçe'den sürpriz bir transfer hamlesi geldi. Fenerbahçe'de dev transfer için Emre Belözoğlu devreye girdi. Mert Hakan Yandaş'ın işini bitiren, Caner Erkin'e imza attırma konusunda büyük yol kat eden Sarı Lacivertliler gözünü Almanya'ya çevirdi. Fanatik'in haberine göre hedefteki bir numaralı isim Kaan Ayhan. Milli savunmacının formasını giydiği Fortuna Düsseldorf Bundesliga'ya veda etti. 24 yaşındaki futbolcu bu gelişme sonrasında takımından ayrılma kararı aldı. Kaan Ayhan'ın tek talibi Fenerbahçe değil. Başarılı oyuncu sözleşmesinde bulunan 2,5 milyon euroya serbest kalır maddesi nedeniyle birçok Bundesliga ekibinin radarında. Alman basınına göre Wolfsburg ve Leverkusen milli futbolcuyla yakından ilgilenen kulüpler arasında yer alıyor. Sarı lacivertliler diğer takımlar devreye girmeden önce bir an önce bu transferi bitirmek istiyor. Bunun için Emre Belözoğlu kısa süre içerisinde harekete geçecek. Yeni sezondan itibaren sportif direktörlük görevini üstlenecek olan Emre, milli takımdan arkadaşı olan Kaan Ayhan'ı Fenerbahçe'ye gelmeye ikna etmeye çalışacak. Kaan'ın çok önemli bir transfer olacağını düşünen 38 yaşındaki kaptan, gerekirse Almanya'ya giderek oyuncuyla yüz yüze bir görüşme gerçekleştirecek. Kaan Ayhan, Türk milli futbolcudur. Fortuna Düsseldorf forması giymektedir. Futbola Schalke 04'ün ikinci takımında başlayan Kaan burada A takıma kadar yükseldi. Daha sonra kiralık olarak Frankfurt'ta top koşturan Kaan Ayhan 2016'da 500 bin euro bedelle Fortuna Düsseldorf'a transfer oldu. Kariyerine halen Düsseldorf'ta devam eden milli yıldız 1.84 boyunda ve 72 kilodur. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.